Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kitabımızın 3. videosunu hazırlamaya çalışacağım. Der Brief, mektup demek arkadaşlar. Ich bleibe noch ein Jahr in Ingolstadt. Ich bleibe noch ein Jahr in Ingolstadt. Yani bir yıl daha mesela Ingolstadt denen yerde kaldım. Medizin studiere ich nicht mehr. Artık tıp eğitimi almamaktayım. Medizin studiere ich nicht mehr. Artık tıp eğitimi almamaktayım. Henry und ich gehen wir spazieren. Henry ve ben bu sıralar yani sık sık yürüyüşe çıkmaktayız. Eines Morgens kam ein Brief von meinem Vater. Bir sabah babamdan bir mektup geldi. William, mein junger Bruder ist tot. Benim genç kardeşim, küçük kardeşim ölmüş. Die Polizei sucht den Mörder. Polis yani öldüreni arıyor. Das kann doch nicht sein. Ermordet. Yani bu olamaz. Das kann doch nicht sein. Bu olamaz. Ermordet, öldürülmüş. Mein kleiner Bruder. Benim küçük kardeşim mi? Ich muss nach Genf zurück. Hemen hızlıca Genf'e geri dönmeliyim. Schnell, hızlı bir şekilde. Meine Familie braucht mich. Ailemin bana ihtiyacı var. Ich fahre los. Hemen yola çıktım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir oynatayım.
Hvis det går lenge nå, så blir jeg bare forelsket i deg, og da er det for sent, så
Evet, burada reklam varmış.
I said goodbye to me.
Jeg føler at jeg ikke klarer å.
Evet.
William, mein jüngster Bruder, ist tot. Die
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Zu Hause, evde arkadaşlar. Am nächsten Morgen bin ich im Haus meines Vaters. Yani bir sonraki sabah ben diyor babamın oturduğu evdeyim. Elisabeth ist auch da. Elisabeth de orada. Sie ist sehr traurig. O da oldukça endişeli. Der kleine William, sagt sie, ermordet von Justin. Yani bu küçük William Justin tarafından öldürüldü dedi. Verstehe richtig? Doğru mu anladım? Justin, Justin mi? Das kann doch nicht sein. Bu imkansız. Justin ist die Kinderfrau. Sie liebt Kinder über alles. Yani Justin yani bir Kinderfrau, yani çocukları seven bir bayan. Sie liebt Kinder über alles. Yani çocukları her şeyden çok sever diye söylüyor.
Zu Hause evde anlamında arkadaşlar. Doch Justin ist weg. Justin de kayıp. Die Polizei sucht sie noch. Polis onu da arıyor anlamında arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Bakın, die Polizei sucht sie noch. Polis onu da arıyor. Dann erzählt Elisabeth mir alles. Sonra Elizabeth bana olan biteni anlatıyor. Am Sonntag machen wir. Wie so oft, yani genellikle olduğu gibi Sonntag yani pazar günü ein Spaziergang am Mont Blanc. Yani biz Mont Blanc yani denilen yere doğru bir yürüyüş diyor. Yani her pazar gerçekleştirdiğimizden dolayı yani bu pazarda Sonntag yani bu pazarda gerçekleştirdik. Auf einmal sehe ich William nicht mehr. Evet. Sonra ben diyor yani bir keresinden böyle baktım diyor ben William'ı göremedim. Ich sehe William nicht mehr. Wo ist der Junge? Bu genç nerede diye sordum. Frage ich Justin, Justin'e sordum. Aber auch Justin weiß es nicht. Fakat Justin de bunu bilmiyordu. Wir suchen und suchen. Aradık, aradık. Dann finden wir ihn tot. Sonra onun yani ölmüş olduğunu bulduk. Yani cesedini bulduk. William, sie spricht nicht weiter. William artık konuşmuyordu. Evet. Am Mont Blanc yani Mont Blanc'ta anlamında. Ich will sehen, wo es passiert ist. Ben diyor ne olup bittiğini görmek istedim. Mein kleiner Bruder, küçük kardeşim, es ist sehr kalt. Oldukça soğuk. Es schneit. Kar yağıyordu. Ich gehe den Weg entlang. Yol boyunca yürüdüm. Das ist es. Da, auf einmal sehe ich es. İşte bir kere daha görüyorum. Sieh, die Kreatur. Da steht das Monster. İşte bu canavar orada. Das Ding aus meinem Labor. İşte bu canavar benim laboratuvarımdan yani çıkmış. Yani benim laboratuvarımdan yaratılmış olan bu canavar. Es sieht mich an. Bana bakıyor. Ich laufe weg. Hemen kaçıyorum oradan. Ich kann nicht mehr. Fakat daha fazlasını yapamıyorum yani. Was soll ich tun? Ne yapmalıyım? Diye kendi kendine soruyor yazar arkadaşlar burada. Evet, şuradayım. Der Mörder. Mörder katil anlamında arkadaşlar. Ist der Kreatur der Mörder? Yani bu yaratık yani Frankenstein katil mi? Ich weiß es nicht. Bilmiyorum. Zu Hause sprechen alle von Justine. Evde herkes Justin'i suçlamakta. Yani Justin hakkında konuşmaktalar. In ihren Taschen findet man ein Medaillon von William. Yani onun çantasında William'ın takmış olduğu bir madalyonu buluyorlar.
Nun ist das alles klar, sagen sie. İşte her şey açık diye söylüyorlar. Die Mörderin ist Justine. Katil Justine. Ich weiß es besser. Fakat ben bundan daha iyisini biliyorum. Soll ich etwas sagen? Yani ben kim olduğunu biliyorum. Soll ich etwas sagen? Bunu söylemeli miyim? Von meiner Kreatur erzählen? Onlara benim bu yarattığım yaratıktan bahsetmeli miyim? Wo soll mir das glauben? Kime güvenebilirim? Das ist alles absurd. İşte bütün bu olan bitenler hep saçma, saçma sapan şeyler. Justin diye bir başlık var arkadaşlar. Der Prozess ist kurz. Hemen diyor süreç hızlı bir şekilde bitiyor. Keine Frage, sorgu ve sualsiz. Justin ist die Mörderin. Justin yani katil olarak suçlanıyor. Sie muss sterben ve ölmeli, idam edilmeli. Am nächsten Tag yani bir sonraki gün ist sie auch sie tot. Ist auch sie tot. Yani kendisi de öldürülüyor. Yani kendisi de idam ediliyor. Warum habe nichts gesagt? Neden bir şey söyleyemedim diye söylüyor arkadaşlar kendi kendine. Evet. Zwei Jahre später. Yani 2 yıl sonra arkadaşlar. Zwei Jahre später. 2 yıl sonra. Bunu da başka bir videoda okuyayım arkadaşlar. İzin verirseniz bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.